Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Herkese merhaba. Bugün defterler ve ajandalar konuşacağız. Ajandalar o kadar çok değil ama defterler bayağı bir fazla. Çoğuna bu delilik olarak gelen bu ajanda ve defter mevzusu, evet bende de var. <laughs> Görebileceğiniz en delilerden birisi olabilirim bu konuda. Çünkü bana bir kalem ve kağıt verin, ben öyle de ömrümü geçirebilirim. Hani gerçekten dijital bir ortama not alamayan birisiyim. Bu telefona geçtiğimden beri gerçi birazcık hani onu da yapıyorum ama illaki onları da deftere geçiriyorum. Olmuyor. Ben de o. Yani bunları anlatacağım. 2024 ajandam buydu. Bu Matte Notebook'tan. Çok seviyorum ama kalın kapak. Yani kalın kapak olduğu için yanımda çok taşıyamıyordum zaten. Hep evde duruyordu. Ben bu ajandaları günlük olarak kullanıyorum, bu büyükleri. Bu o açıdan bana çok kullanışlı olmadı açıkçası. Çünkü doldurduğum yerler evet var ama boş yerleri de oldu bu sene maalesef. Yapıştırdığım şeyler oldu. Ama böyle şu aralıktan boş bir yer göstereyim. Yatay olduğu için yeterince sanki yazamamışım, yeterince bir şeyler yapıştırıp gösterememişim gibi hissettim. Bir de böyle içi şişse de kapağı sert olduğu için kendisi böyle kabarmıyor. Yani beni anlayacak olanlar vardır aranızda. Böyle yumuşak kapaklarda, yani doldurdukça o bir şeyler yapıştırdıkça o yaşanmışlık <laughs> hissi bu defterde hissedemedim onu. Ama yine de çok kaliteli ve çok güzel. Yani aslında böyle iş için, bir şeyleri yazmak için, not almak için masada durabilecek bir defter gerçekten. Hani masada dursun, ben bunu yanımda taşımayayım ama o günün notlarına bakayım, o günün şeylerini takip edeyim diyorsanız iyi bir seçenek olabilir. Bu büyüğü için değil ama ben onu bu küçüğü için çok yapıyorum. Bu 2025. 2024 olanını buraya getirmedim. Burada 25'i konuşacağız diye. 2024'te zaten keşfettim bunu. O zaman da böyle toz pembe gibi bir pembesini almıştım. Bu sene biraz mora taktım. O yüzden bu lila rengini tercih ettim. Bunun içini şöyle göstereyim size. Önce zaten böyle yılı görebiliyorsunuz. Bunda 2025 ve 2026 takvimi var.
Sonra burada resmi tatilleri koymuşlar bu şekilde. Ve size yıllık hedefler yazmanız için bir sayfa ayırmışlar. O bu büyük defterde de vardı. Hatta ben ona yazmışım. Diğer videoda da söylüyorum. Okumadım. Onunla ilgili çünkü video çekeceğim. Sizinle birlikte okuyacağız. Sonra devamı şöyle. Bir özel günleri yazmanız için yılın bütün aylarını şu şekilde gördüğünüz iki sayfa var. Sonrasında kameramı düşürme olur mu Erik? Sonrasında böyle her ayı şu şekilde tamamen görebilmeniz için böyle bir sayfa var. Her ay için var. Bu Ocak için. Erik, anneciğim oradan çekil. Tamam mı? Tamam aşkım. Teşekkür ederim. Sonra böyle haftaya başladığınızda haftanın en başında şöyle noktalı bir kısım var. Ben burayı şöyle çok seviyorum. Mesela yapacağım bir şey var ve hangi gün olduğu tam belli değil ve ben onu buraya not alıyorum. Yani bu hafta yapılacak, müsait <laughs> olduğum bir zamanda yap bunu der gibi. Sonra da buraya işte her günü böyle 7 günü görebilmek çok hoşuma gidiyor benim. Çünkü açtığımda böyle o haftayı komple görmek işime bayağı yarıyor. Ben de ADHD var. DHBD diye Türkçesi olarak biliniyor. İşte dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. O yüzden not almam gerekiyor, yazmam gerekiyor. Elimin altında olabilecek bir deftere ihtiyacım vardı. Boyutunu zaten görüyorsunuz, küçük. Her çantama sığıyor, sürekli yanımda. Hatta yattığımda başucumda filan hani sürekli aklıma gelen şeyleri yazmam gerekiyor. Çünkü bu sefer her şeyi unutuyorum <laughs> şu an. Rol çalıyorsun. Çekilir misin oradan? <laughs> Anneciğim. Erik. Erik. Çekil hadi. Hadi atla. Hadi yavruşum. Toto'yu da çekelim kameradan. Pişt. Hadi. Evet. <laughs> Devam edelim. Gelelim buna. Bunu bu sene kardeşimle seçerek aldık. Birlikte düzenli bir şekilde doldurmayı, ilk sayfalarını ayın, işte Ocak ayının sayfasını, Şubat ayının sayfasını, her ayın sayfasını birlikte işte süsleme vesaire gibi böyle planlamalar yaparak. Önünü ben böyle süsledim. Bunu bir videomda göstermiştim, belki görmüşsünüzdür. Bence çok tatlı oldu. Kedi, fil, kalem, kitap, yani benlik ne varsa burada. Arkasında da şöyle bir çıkartma var. Bu da benlik. Çok hoşuma gitti süslemesi. Bayağı tatlı geldi bana. İçine de ismimi yazdım. Şurada ilk sayfası bunun. Böyle genel bir plan, her ayın şeyi var.
Dikey bir şekilde alanı var. Ve 31'e kadar yazmışlar yukarıdan aşağıya. Ben burayı farklı bir şekilde doldurmayı düşünüyorum ama şu an karar vermedim. Sonra böyle Ocak ayını şu şekilde bir süslemeye çalıştım kendimce ama kardeşimin kalemlerini denemek için yaptım aslında ben bu baskılarını vesairelerini. Alır mıyım almaz mıyım diye ama biraz arkaya geçiyormuş, o yüzden almayacağım muhtemelen. Bu defter tarihsiz bu ajanda. O yüzden aslında ben çok sevdim. Çünkü bazen mesela bu defterde her güne yazamadığım zaman bu sefer o boş kalan günler beni strese sokuyordu. Böyle boş aylar var. Bu şekilde. Boş aylar var. Buradan yukarıdan hangi ayda olduğumuzu seçiyoruz. 1, 2, 3, 4. Yani 12 tane şey var. Ay var zaten. Bunları şöyle bir geçiyorum ayları. Sonra noktalı kısım başlıyor. Noktalı kısma da ben ilk işte Ocak ayı için yazdım. Bunu İngilizce yazmamın sebebi birazcık bu defteri doldururken İngilizce de doldurmaya karar verdim. Bu sene kararlarından birisi bu. İngilizce daha çok günlük yazmaya çalışmak, daha çok hayatıma entegre etmeye çalışmak. O yüzden böyle yazdım. Bir de hoşuma da gitti görüntüsü. Daha bunu süsleyeceğiz dediğim gibi. Ben bunu bu junk journal dedikleri şekilde dolduracağım. Bu junk journal ne? O gün yaşadığın, o güne özel şeyleri buraya bayağı yazıyorsunuz günlük gibi. Unutmak istemediğiniz şeyleri. O güne dair işte bir fotoğraf varsa onun çıktısını alıp yapıştırabilirsiniz ya da çıkartma olarak yapıştırabilirsiniz. İşte o güne özel işte bir yere gitmişsinizdir, onun fişi, bileti vesairesi. Bunları yapıştırdığınız böyle dolu dolu bir defter demek. Ve bu da bayağı kullandıkça işte kalınlığı böyleyse şöyle bir şeye çıkacak. O yüzden çok heyecanlıyım bunu yapmak için. Böyle esnek kapağı da bilerek tercih ettim. O defterin kullanılmış görünmesi benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Yine lila aldım bunu da. Bu sene taktım galiba ben mora. Bir kahve içeyim birazcık. Bu böyleydi. Aa, ben bunun markasını söylemedim. Victorious Journals'tan aldık bunu. Ben çok beğendim. Kaliteli, sayfaları kaliteli. Şurada arkasına geçmiş dediğim şeyler bu kalın baskı kalemler. Onları kullanamadım. Bu defterden onu beklemiyordum <laughs> ama jel kalemler asla arkaya geçmedi. Bunu ben böyle gördüğümde hoşuma gittiği için almıştım. Agatha Christie'yi eskiden çok okurdum. Hatta tekrar okumak istediğim kitapları da var kendisinin. Böyle kapağını böyle sert ve tatlı gördüğüm için yani <laughs> almak istemiştim bunu.
Bunu nasıl kullanıyorum? Şöyle kullanıyorum. Karma karışık kullanıyorum. YouTube'la ilgili işte fikirlerimi en çok aslında YouTube için kullanıyorum bu defteri. YouTube'u gerçekten sevdim. Buraya daha çok video çekeceğim. Zaten bu ara biraz da aktifim. Fark etmişsinizdir umarım. YouTube'la ilgili fikirlerimi, aklıma gelen her şeyi buraya yazıyorum. Bu genelde zaten yanımda çok taşımadığım bir defter. Evde oluyor. Dediğim gibi zaten yanımda bir defter oluyor. Bir de ufak bir defter oluyor aklıma gelen fikirleri yazdığım. Bu da genelde şu defterle birlikte yanımda olan küçük bir defter. Bunu yeni yeni geçtim buna, bitti diğeri. Aslında bu hep yanımda olan ve karalama defteri olarak kullandığım bu. Yani böyle fikir deyince de çok böyle önemli şeyler yazıyormuşum gibi <laughs> algılanmasın. Yani çok kendimce şeyler. Hani YouTube'a video çekme fikri ya da aklıma bir fikir geliyor. Aa, ben bunu da yapabilirim. Şöyle olabilir, şunu dene, bunu yap gibi aklıma gelen ufak tefek şeyler. Hani yani çok büyük büyük fikirler yok tabii ki de. Bunları buraya yazıyorum. Buna biraz daha geçirmek için ya da ayrıntıya dökmek için kullanıyorum bu defteri. Bu küçük deftere gelecek olursam bu da kitap okurken yanımda duran defterlerden birisi. Bir tane daha var. O da ufak ve ufak ve hafif olanları tercih etmeye çalışıyorum. Çünkü dışarı çıktığımda ya da bir seyahate bir yere gittiğimde yanımda taşınabilir olması gerekiyor. Kitaplarla ilgili ne yazıyorum peki? Yazarın adını ve kitabın adını yazıp altına kitapta karşıma çıkan bir başka bir yazarın ismi, başka bir kitabın ismi olabilir, bir yerin ismi olabilir. Yani bazen böyle çok güzel betimleyerek tarihi yerleri, şehirleri vesaireleri anlatan yazarlar oluyor ve çok merak ediyorum. İşte açıp bakmak için veya bir şarkı sözü geçiyor, bir şarkının anlamı, bir şeyin anlamı ve o tarz şeyleri buraya yorum, ay buraya <laughs> yorum nereden çıktı? Buraya not alıyorum. Bazen de bir kitap hakkında ufak ufak fikirlerimi yazıyorum. Ay sonu videosunda tam size nasıl aktarabilirim, hem spoiler vermeden hem de kitabı anlayacağınız şekilde bazı kitaplarda zorlanmayayım diye buraya not alıyorum. En son 1984'ün hatta notunu almışım buraya. Bu ufak defterler bu arada bu Matte Notebook aldığınızda mesela bir bunu aldım, yanında bir tane böyle küçük defter hediye gönderiyorlar. Gerçekten çok tatlılar. Çok hoşuma gidiyor. Çok seviyorum zaten hediye defterleri. Bunu aldığımda da aynı şekilde bir tanesi gelmişti. Hani ne çok defter almış, bunları da hani aldın mı gerçekten gibi de düşünülmesini çok istemedim. Çok gerçekten zaten defter alan biriyim. Doğru yani, doğruya doğru. Bu sene sadece şu 25'leri aldım ama gerçekten. Gerçekten sadece bunları aldım. Devam edecek olursak bunlar benim çok eski defterlerim. Yani çok eski dediysem gerçekten pandemiden önce almıştım ben bunları. Öyle anlatayım. Yani <laughs> pandemi hayatımızda milat gibi oldu. Öncesi ve sonrası. Tarihleri çok karıştırıyorum bazen. Bu defterleri o zaman almıştım. Le Color'dan almıştım. Hatta şu defterden arkadaşıma da almıştım. Çok hoşuma gittiği için yani gerçekten önü. Hele bundaki bu esprili bir dondurma olması <laughs> gerçekten çok hoşuma gitmişti. Bunlar benim el altı defterlerim oldular zaman içinde. Ne hissediyorsam onu yazmaya başladım. Artık o an içimi dökmek geldiyse içimi döktüm. Bir şeyler yazmak istediysem onları yazdım. Güzel şeyler de yazdım. İçimi de döktüm. Şiir denemeleri de yaptım. İç dökme defterim ve bunun daha bitmesine var biraz. Ondan sonra da buna geçerim diye düşünüyorum. Çünkü ben iç dökmeyi çok seviyorum. Terapiye gittiğim zamanlarda terapistim de diyordu, çok fazla düşünen bir zihnim olduğu için bunları kafaya takıp uyumamak yerine ya da çok düşünmek yerine bir kağıt kalem alıp hiç düşünmeden, ne yazacağımı düşünmeden böyle sadece içimi döküp yazmak bana çok iyi geliyor. Bu sene Ece Aybike Ala diye birisi var. Mutlaka biliyorsunuzdur tabii, yani bu tarz şeyler eğer izliyorsanız, bilmiyor da olabilirsiniz ama ben bırakayım onun kanalını. Çok seviyorum kendisini. Sanatçının Yolu kitabını okuyup onunla ilgili videolar çekti ve orada sabah sayfaları diye bir şey öğrendim ben bu sene. Ve bu sene pek yapamadım bunu, yalan yok. Ama 2025'te bunu bu defterlerime yapmayı düşünüyorum. Sabah kalkıyorsunuz, uyanır uyanmaz yaptığınız ilk iş, hiç konuşmadan, güne başlamadan defterinizi alıp, başucunuzda duruyor, kaleminizi alıp içinizden ne geliyorsa onu yazmak düşünmeden ve güne bu rahatlıkla, bu huzurla başlamış oluyorsunuz o içinizdekileri döktüğünüz için. 3 sayfa yazıyorsunuz. Öyle hatırlıyorum. Ben yine de videoyu bırakırım, siz oradan bakarsınız. Öyle ben zaten iç dökme defterleri yapıyordum. Ama bunu da her sabah da denemeyi istiyorum. Her sabah yapamasam bile bunu denemek istiyorum bu sene. Bunlar o defterlerimdi yani kısaca. İnsan yazmak istediğinde de ne bileyim ben elimin altında mesela böyle daha şirin, daha güzel defterler olunca daha çok çekiyor beni açıp yazması. O yüzden hani bence kapakları da önemli defterlerin. Şimdi iki defterden bahsedeceğim. Ben bu defterleri önceden almıştım. İlki okur defteri. Bunu ben ilk çıktığı zaman almıştım. Kendime bunu doğum günü hediyesi olarak almıştım.
Bu Begüm Çakır'ın çıkarttığı bir defter, okur defteri. Başı şöyle zaten, okur defteri. Begüm Çakır'ın ismi de yazıyor. Ben kendisinin bu hep bahsettiğim Okuma Uğraşı Kitap Kulübü'ne de katılıyorum. Defterde böyle yazarlar ve yazarın bir sözü şeklinde yerler de var. İlk sayfasında Marcel Proust varken ben de yine Begüm Çakır'dan öğrendiğim Proust anketi diye bir şey öğrendim. Duydum o zamanlar ve yine kahve makinesi <laughs> kapanıyor. Neyse, önemli değil, kapansın. 35 tane soru var bu ankette. Ve bunları cevaplamayı düşünmüştüm ama oturup cevaplamadım. Soruları yazdım. Bazılarını cevaplamışım. Mükemmel mutluluk fikriniz nedir? En büyük korkunuz nedir? En çok hangi yaşayan kişiye hayransın? En çok abartılan erdem sizce nedir? Yani hani bu tarz en çok nerede yaşamak isterdin gibi sorular. Ve bu 35 soruyu tekrardan yazıp cevaplamak istedim başka bir deftere. 2025 hedeflerime bir spoiler gibi olacak bu ama onlardan birisi bu defteri anlatacağım birazdan. Özellikle önceliğim bu 35 soruyu her gün bir soru, iki soru gibi cevaplayıp bazen uzun uzun yazmak, bazen de o sorular üzerine düşünerek yazmak istiyorum bu deftere. Bunu da Le Color'dan almıştım. Bu defterin üstünü çok beğendiğim için almıştım ve üstünde de fil olduğu için almıştım. Bunu şöyle göstereyim. Bu noktalı bir defter. Böyle. Boyut olarak bir tık büyük olduğu için çok fazla ne yapacağımı bilemedim başlarda bu defterde. 17'ye 24'müş bunun boyutları. Ajandanın en çok sevdiğim yanlarından birisi zaten şu köşelerinde mesela bazı kitaplardan, İklimler kitabından mesela bir söz varmış burada. Her sayfasında. Burada yine <laughs> Marcel Proust'un bir sözü var. Burada Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler kitabından bir söz var. Yani her sayfada gerçekten bir söz var. Burada da Oğuz Atay'dan varmış. Açtım, denk geldi. Böyle çok seviyorum ve defterin içi şu şekilde tam görünmüyor ama noktalı. Çok hoş. Kağıdı gerçekten kaliteli. Yani yazdığınızda böyle bakın sertliğini hani anlayabilirsiniz. Kalınlığını, sertliğini demişim. Kalınlığını anlayabilirsiniz. İnce değil. Gayet güzel not alınıyor. O yüzden bu sene bunu daha çok kullanmaya karar verdim. Kıyamıyordum açıkçası. Niye bilmiyorum. Bu sorulara gelirsek 35 soruya. Çok hoşuma gitti. Böyle hem düşündüren sorular olması, hem böyle hayatımda ilgili düşünmeme neden olan, Kendimi sorgulamama neden olan, bu konuda belki bu sene bunu düşünüyorum ama seneye belki fikrim değişecek ki muhtemelen değişecek. Bunu görmek, kendimde bunu görmek hoşuma gideceği için bununla ilgili bir defter tutmaya karar verdim. Ve mesela hani en sevmediğim şeyi buraya yazdığımda ya da en büyük korkumu bu deftere yazdığımda sonrasında seneye, belki 2 sene sonra, belki 5 sene sonra bu defter elime geçecek ve açıp okuduğumda en büyük korkumun o olmadığını, belki onu aştığımı fark edeceğim. Ve bu gelişimi kendimde görmek, sonra yeniden o yıl belki bir daha buna cevap vermek hoşuma gidecek diye düşündüm. Sonra ben bunu düşündükten sonra ana sayfama düşen bir YouTuber vardı YouTube'da. Kendisinin daha önce bir iki videosunu izlemiştim. Hoşuma gitmişti böyle naifliği, çok tatlı olması. Ve geçenlerde bir video daha koymuş. Sanırım bu ara çok sık video koyduğu için ana sayfama da daha çok düşmüş kendisi. İsmi de Zeynep. Soyadını hatırlayamadım. Onun da videosunu koyayım. Şimdi bahsettim çünkü ayıp olur. O da böyle meğer sorular zamanında yapmış, böyle sorular vermiş. Mesela o haftaya 7 soru, her gün bir soru yanıtlama şeklinde. Böyle bir şey yapmış ve bunu tekrar yapmayı planlıyor takipçileriyle birlikte ve çok hoşuma gitti. Onun da yayınladığı sorulardan alıp onları da cevaplamayı düşünüyorum. Aa, bu fikir hakikaten güzelmiş, ben de düşünmüştüm, bu çok güzel oldu deyip ona da katılmayı düşündüm. Ben çok yazardım bu arada. Yani ilkokulda da yazıyordum. Hikayelerim var bir sürü. İçimi döktüğüm günlüklerim vesairelerim. Ben bir gün böyle lise 1 falan galiba ve bunu sanırım bir kere yapmadım. Çok öfkelenip ya da bir şeylere mi artık üzülüp sinirlenip bilmiyorum. Birçok defterimi attım. Hatta bazılarını yaktım. Neden böyle bir şey yaptığımı hiç bilmiyorum. Yani şu an anlamlandıramıyorum bunu. Ama o zaman demek ki öyle gelmiş içimden diyorum. Ve keşke yapmasaydım böyle bir şey. Hani kardeşim mesela hepsini saklamış ve ben de çok isterdim. Hani o ergenken 10 yaşındaki Zeynep o deftere neler yazmış okumayı tekrardan. 18 yaşındaki, 16 yaşındaki Zeynep neler yazmış. Yani onca yılı böyle hop toplayıp atmak biraz üzücü. 2025 için hedeflerimden birisi Bu defteri çok güzel bir şekilde doldurmak istiyorum. Bir gün 2025'e geri dönüp bakmak istediğimde bunda çok güzel şeyler görmek istiyorum. Pirev'in defterlerinde de gözüm vardı açıkçası. Yani bu iç dökme dediğim defterlerim bittikten sonra elimde de başka defter var mı bilmiyorum, bakmam lazım. Eğer yoksa, çünkü artık <laughs> kendimi durduruyorum, varsa alma Zeynep. Yoksa o Pirev'in defterlerinden alabilirim. Çünkü çok kaliteli görünüyorlar. Gerçekten gözüm var onlarda. Bu sene çıkarttıkları ajandaların kapaklarına bayıldım. Resmen böyle metalik. Çok hoş. Özellikle morunda ve yeşilinde gözüm kaldı. Neyse. Var ajandam. Almak isterseniz bence bakabilirsiniz. Belki biliyorsunuzdur. Elma derisinden. Vegan bir marka zaten komple her şeyiyle. Sadece defterleri değil. Bir sonraki işte videomda dediğim gibi bu 2024 hedeflerime bakacağız birlikte. Ben bakmadım, birlikte bakacağız diye ve sonrasında da 2025 hedeflerimizi koyacağız birlikte. Ben seviyorum böyle hedefler koymayı. Bu hedefler illa çok büyük hedefler olmak zorunda değil. Yani daha çok okumak, işte mesela ajandamı bu sene daha güzel doldurmak, daha güzel şeyler ya da biriktirdiğim her şeyi yazmak ve sonrasında bakabilmek de bir hedef. Ya da daha sağlıklı beslenmek, daha çok spor yapmak. Bunlar da hedef. Öyle bakın yani hayata. O yüzden ben bunları yazmayı, sonrasında da bir yıl sonraki gördüğünüz gibi unutuyorum zaten yazdığım <laughs> şeyleri. Dönüp ne yazmışım, hangilerini yapabilmişim diye bakmak benim çok hoşuma gidiyor. Yani sizin de hoşunuza gidiyorsa o videonun altında yine konuşuruz. Böyle benim gibi defter ajanda seviyorsanız, ki bazılarına bu gerçekten manyaklık gibi geliyor ama kaygı bozukluğu olan insanlara, benim gibi ADHD'si olan insanlara bu not almak, yazmak, bir şeyleri kaydetmek, bir şeyleri kayıt altında tutmak gerçekten çok iyi geliyor. Bununla ilgili hatta araştırmalar da var, videolar da var. Bakarsanız YouTube'a bulursunuz diye düşünüyorum. Hatta bu Tarih Obası'ndaki Ceren Hanım bununla ilgili videolar çekmişti. Onlara da bakabilirsiniz. Gerçekten böyle bir tarafı da var bu işin. Hani defter kalem sevmenin de ötesinde böyle bir yanı da var yani bunun. Bana bir iki yorum gelmeye başladı bu aralar ve hani o bir iki yorum bile o kadar iyi geldi ki bana. Daha çok video çekmek istedim. Çok teşekkür ediyorum gelen yorumlar için. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.